Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerden bu videoda Türkiye'de doğan kişilere bakacağız arkadaşlar, ama Türkiye'de doğan kişiler iki yere ayrılıyorlar. Türkiye'nin Adana'sında doğanlar ve ta şu Bursa'sında doğanları test edeceğiz arkadaşlar. Ben Bursalıyım, bu yüzden hani Bursalılar görünce biliyorum. Bu yüzden hadi videomuza başlayalım. Biz de tavanda örümcek görünce. Buna girelim. Tavanda örümcek mi? Nerede bez? Bez nerede lan? Şunu afiyetle bir yiyeyim. Bursalılarda. Tavanda örümcek mi? Bismillahirrahmanirrahim. Yeme beni örümcek, yeme. Odasında bir daha görünce. Örümcek. Allah'ım yeter. Bez alayım şöyle. Vur. Sandalye olsa boyum yetecek. Arkadaşlar. Onlar da kuzen. Yani Bursalarda kuzenlerini görünce. Merhaba. Merhaba. Ay hadi hadi alışverişe. Adanalılarda kuzenlerini görünce. Ala neden bunlar geldi? Hadi gidelim bir yere. Yok daha benim beynime gidelim. Hayır hayır. Hadi bir görüşelim yani. Bir şey diyelim. Merhaba. Hadi o zaman beynime bir yolculuk yapalım. Nasıl fikir? Bunu zaten önceden demiştim. Bursalılarda kavga. Ya ben sadece burnumu karıştırmadım ki, sadece şöyle yaptım. Yani bunun içine sokmadım. Ama yine de karıştırmış oluyorsun. Bana ne, bana ne? Hayır. Ya hayır, sen neden yanlış diyorsun? Ay. Ya bana ne, ben de. Ya bana ne, bana ne? Hayır, hayır. Aa, yeter. Ya, ne yapıyorsun? Ah, ah, ah. Çocuklar, ne yapıyorsunuz burada? Ya ben burnumu oymamıştım ki, böyle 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 yaptım. Ya ama o da sayılır.
Lan ikiniz de evden gidin. Türklerde kavga. Ya bana ne? Ben sana kötü bir şey demedim. He. Demişmişim dedin. Aa, ben sadece videoyu dedim onu. Laf sokma. Bir daha dersen ne yiyeceksin. He. Ne varmış? Vallahi de ya, yani vallahi de video. Neden git? Allah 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 Allah. 2. Bursalılarda uyan. Kızım hadi uyan. Kahvaltıda sadece bir yemek var. Ne? Türklerde. Canım. Hadi gel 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 gel. Kahvaltı hazır. Aa, 5 dakika. O zaman üstünde yatarım. Adam yeter. Tamam tamam, geliyorum geliyorum. Oh be. Biz de çocuklar evde tek başına. Tamam tatlım, ben çıkıyorum. <laughs> Tamam anne. <laughs> Bu ses neydi? Allah'ım hırsız olmasın, hırsız olmasın ha. Miyav. Sadece gidip. Aa, hırsız beni gördü. Allah'ım beni koru. Allah'ım. Miyav. Miyav. Elini kaçırdı. Aa! Balkonda şemsiye. Ay, dışarıda şemsiye yokken yağmur yağıyor. <gasps> Yağmur mu yağıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ne var ne var? Hah, şunu kafaya koy. Ay yok. Hah, çantayı kafaya koy. Hah, tamam iyi. Bu Bursalılarda da şu. Türklerde yağmur mu? Aman buraya saklan. <laughs> Burada yağmurda güvendeyim. Aman şuraya gir. Burada ben de yağmurda güvendeyim. Bursalarda öğretmene bir şey deme. Efendim, efendim. Öğretmenim.
Ne diyeceğimi unuttum. Tamam. Yanına gelerek. Hocam yapamadım ki. Acaba gelsem mi gelmesem mi? Gelemedim. Adanalılarda öğretmeni çağırma. Hocam hocam hocam. Ne oldu? Arkadaşı benden de kopya çekmişti. Bir de şuradaki de bana vurmuştu. Yanıma gelerek. Oh, teneffüs doldu. Hemen yanıma gideyim. Hocam hocam hocam. Ne oldu? Tombuş yemek yiyor da. Tamam. Neyse çocuklar, hadi dersimiz bitmiştir. Bu yüzden dersimiz bittiğine göre, yani videomuz bittiğine göre kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorumlar unutmayın. Ben de buradaki hocayım. Gözlüklerimin cam olması da onları iyi görmek içindir. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.